Herkese merhaba, ben Urfa Stem'den Ayşe. Bugün sizinle Web iki nokta sıfır araçlarından olan Storybird'ü inceleyeceğiz. Storybird bir ekitap aracı. Bu uygulama sayesinde masal kitapları, hikaye kitapları veya bir fotoğraf albümü, şiir kitapları ve hatta karikatür sayfaları hazırlayabilirsiniz. Storybird'ün kullanımı oldukça basit fakat size altı günlük bir deneme süresi veriyor. Ondan sonra ne yazık ki ücretli olarak devam etmek zorundasınız. Fakat istediğiniz kadar mail hesabıyla tekrar tekrar üye olabilirsiniz. O yüzden e, en azından hayatınızda bir kere e, Storybird üzerinden kitap hazırlamanızı kesinlikle öneririm. Çünkü oldukça eğlenceli kitaplar çıkıyor. Şimdi e, Storybird'ün ana sayfasına geldik. Storybird'e girmek için Google'a yukarıda gördüğünüz Storybird ismini yazdığınızda çıkan ilk e, linke tıklayabilirsiniz. Sizi bu sayfaya yönlendirecek. İngilizce arayüzü sahip bir uygulama. E, fakat İngilizcesi oldukça basit ama yine de Türkçe kullanmak istiyorum dediğinizde e, sayfanın boş bir kısmına sağ tıklayarak burada Türkçe diline çevir dediğinizde sayfayı otomatik olarak Türkçe'ye çevirebiliyorsunuz. Ben şu an Türkçe ile devam edeceğim. Siz de e, İngilizce ile devam ederseniz tıkladığım yerlere e, tıklayarak benimle eşdeğer bir şekilde devam edebilirsiniz. Eğer daha önceden bir oturum açmamışsanız ücretsiz deneme için kaydolun kısmına tıklayacağız. Zaten bir üyelik aldıysanız oturum açla tekrar devam edebilirsiniz. Ücretsiz deneme için kaydolun dediğinizde size öğrenci mi eğitmen mi diye bir soru soracak. Ee, buradan eğitmen yaparsanız sınıf açabilirsiniz. Ve bu sınıfa öğrencilerinizi ekleyip onlara ödevler verebilirsiniz. Ya da ben daha önceden eğitmen olarak bir hesap almıştım. O yüzden oturum aç kısmından devam edeceğim. Evet, benim burada mailim ve parolam kayıtlı bir şekilde duruyor. Eğer siz üye olmak isterseniz buraya kullanıcı adınızı, parolanızı, şifrenizi, daha sonra işte okul isminizi, ülke isminizi gireceksiniz. Bu arada e, kayıt sayfasında mümkünse İngilizce arayüzünü kullanın çünkü yanlış çeviriler yapabiliyor ve yanlış çevirilerden dolayı üyeliğinizi tamamlamada sıkıntı yaşıyorsunuz. O yüzden İngilizce şekilde devam etmenizi öneririm. Oturum açtıktan sonra ben sınıf oluşturmadan devam edeceğim. Çünkü şu an için benim böyle bir planım yok. E, burada sen yazan yerde daha önceden yaptığınız kitapları, yazıları ve yazı yazdıkça kazandığınız rozetleri, ödülleri görüyorsunuz.
E, sınıflar dediğinde oluşturduğunuz sınıflara ulaşıyorsunuz. Meydan okuma kısmında Storybird'e üye olanlarla veya sınıftaki arkadaşlarınızla, sınıftaki öğrencilerle birlikte bir yarışma yapılabiliyor. Bu yarışmayla birlikte işte bir meydan okuma gerçekleşiyor. Okuyunuz dediğim yere tıkladığımızda e, burada başkaları tarafından Storybird'e üye olan diğer kişilerin e, fotoğraf albümlerini, çizgi romanlarını veya karikatür e, sayfalarını görebiliyorsunuz. Mesela incelemek istersek burada Evcil Hayvanlar isminde bir kitap var. Görseller koymuşlar. Yan tarafında yazılar var. Tabii bu ben Türkçe çevirdiğim için yazıları da otomatik olarak Türkçe'ye çevirecektir muhtemelen. E, o yüzden burada anlamsız bir şeyler yazabilir. Kitabı sabit tutmuş. Görseller hep sağ tarafta, sol tarafta ise yazılar var. Şimdi e, buradan geri gidelim. Burada dediğim gibi birçok kitap var, birçok şiir kitabı var. Bunların hepsini tek tek inceleyebiliriz. Tasarımlar, tasarımlarından faydalanabiliriz. Ee, biz de kendi yapacağımız tasarımlarda e, buradaki arkadaşlarımızın yaptığı şeylerden ilham alabiliriz. Şimdi geldik kendi kitabımızı oluşturmaya. Yazma kısmına geliyoruz. Yazma kısmına geldiğimizde fotoğraf albümü var. Long form yani uzun hikaye, masal kitapları var. Burada çizgi romanlar var. Yani bir karikatür sayfası oluşturma veya bir anime yapmak için kullanıyoruz. E, şiir kitapları var, flash kurgu kitapları var. Şimdi ben fotoğraf albümüyle başlamak istiyorum. Örnek tasarımlar var. Buradaki örnek tasarımlarından birine tıklayarak o sayfanın arayüzünü kullanarak kendi hikayemizi oluşturabileceğiz. Aynı zamanda buradaki resimlerden herhangi birine tıkladığımızda bu görselle alakalı size yüzlerce görsel sunuyor ve siz burada istediğiniz görseli kullanabiliyorsunuz. Buradaki baykuşu tıklayalım. Baykuşa devam edelim. İşte bununla alakalı bir hikaye yazmaya başlayalım. Şimdi burada Bay e, Urfa STEM altmış üç yazıyor. Ben buradaki ismimi değiştirmek istiyorum. Büyük harflerle yazalım. Benim yazarın ismi bu olsun. Başlığımız da Baykuş'un rüyası olsun. Evet, kapak fotoğrafı güzel ama biz burada kapak fotoğrafını değişebiliriz. Bakın yan taraflarda farklı farklı görseller var. Ee, bu farklı görsellerden herhangi bir taneyi kullanabiliyoruz. Ben baykuşu tercih ettim. Şu an baykuşa devam etmek istiyorum. Baykuşun bir rüyası olsun. Bu baykuş neler yapıyormuş acaba bakalım. Dediğim gibi yan tarafta birçok farklı görsel var. Bu farklı görselleri kullanarak kendi hikayemizi oluşturabiliriz. Şimdi kitabın yan tarafında bir sarı renk var. Ben bu sarı renk yerine işte turuncu, kırmızı, mavi gibi renkleri tercih edebilirim. Ben sarı rengi seviyorum. O yüzden sarı renkle devam etmek istiyorum.
Bu arada kitabımın kapak görselini değişebilirim. Ee, şöyle yatay bir şekilde açılan bir kitap yapabilirim. Ya da tamamen farklı bir desen kullanıp e, burada bir başlık ve yazarın ismi olacak şekilde bir etiket şeklinde kitap hazırlayabilirim. Ben e, klasik bir ekran tasarımı kullanmak istiyorum. Yani baykuşumun görseli olsun. Şimdi ikinci sayfaya geçtik. Şimdi kitabın başına bunu yerleştirmek istiyorum. Buraya da yazmaya başlıyorum. E, bu baykuşun bir ismi olsun. Şanslı. Evet, baykuşumun ismi Şanslı. Şanslı. Evet, kitabımız bitti. Harika bir masal kitabı yazdık. Şimdi sırada artık kaydetmek var. Ben bu kitabımı kaydedeceğim. Kaydetme kısmına tıkladığımda evet, artık kitabım Storybird'deki hesabımda e, var olacak. Ben bu kitabı Storybird hesabıma girdikçe okuyabileceğim. Bunu başka yerlerde de paylaşabileceğim. Burada görselleri nasıl yerleştirdiğimi gördünüz. Diyelim ki ben son sayfadaki yazı tipini değiştireceğim. Yazımızı değiştirebiliriz. Ben Arial'da devam etmek istiyorum. Son değişiklikleri de kaydediyorum bu şekilde. Ve artık kayıttan çıkabilirim. Ya da ön izlemeye girebilirim. Ön izlemeye girince kitabımı görebileceğim şimdi. Evet, Baykuş'un Rüyası. Tek tek çeviriyoruz. Evet, kitabım bu şekilde. Ee, şimdi ben bu kitabımı sen yazan yere tıkladığımda buradaki yazı kısmından görebileceğim kitabımı. Evet, kitabım burada. Burada bunları yayınlayabilirim, düzenleyebilirim, P D F'e çevirip bunu indirebilirim veya direkt yazıcıya gönderip e, kitabımı çıktı halinde alabilirim ya da kitabımı silebilirim. E, siz de kendi oluşturduğunuz kitapları bu şekilde e, P D F oluşturup indirebilir ya da yazıcıdan çıkarabilirsiniz. Eğer üzerine bir değişiklik yapacaksanız düzenleye tıklayarak değişiklik yapabilirsiniz. Benim boş kalan bir sayfam vardı şurada. E, bunu değiştirmek istiyorum ya da bunun üzerine de bir şeyler ekleyelim.
Buraya baykuşumuzu getirdik ve en son ismimizi yazalım. Tekrar kaydediyorum. Kayıttan çıkıyorum.
Evet, hikayemiz bittikten sonra şimdi geldik paylaşıma. Paylaşım nasıl yapılır? Yine ayarlar ikonuna tıklıyoruz. Burada yayınla yazısını görüyoruz. Yayınla yazısını tıkladığımızda e, hikaye bitti, hikaye yayınlayalım e, seçeneği var. E, alenen ve özel olarak var. Hikayeyi sadece siz görebilirsiniz ya da Storybird'ün sosyal platformunda paylaşabilirsiniz ve bu şekilde e, Google üzerinden birçok kişi sizin e, paylaşımınızı görebilir. Ben evet bunu istiyorum. E, herkes tarafından görsün. Daha sonra hikayenizde kullanacağınız dili soruyor size. Ne yazık ki burada Türkçe yok. O yüzden İngilizce seçeceğiz. Özet olarak e, hikayeniz neyi anlatıyorsa bununla alakalı kısa bir özet cümlesi yazacağız. Anlatan çocuk kitabı. Buraya etiket e, yapacaksınız. Peki etiketler nedir? Kitabınızla alakalı e, kitabınızla alakalı arama kelimeleri aslında bunlar. Google üzerinden bu kelimeleri arattıklarında sizin kitabınızda e, arama motorunda e, daha çabuk çıkabilsin diye. Mesela bunlar ne olabilir? Çocuk, hikaye. Aralarına boşluk bırakıyoruz. Her bir kelimeyi bir etiket olarak algılayacak. Masal, rüyalar, hikaye gibi gibi gibi. Bunu tabii ki arttırabiliriz. Daha sonra buradan kategoriyi seçiyoruz. Bizim kitabımızın e, kategorisi neyle alakalı? Macera ve düşler tabii ki. Rüya ile alakalı bir şey olduğu için düşler. Şimdi artık inceleme için gönder diyeceğiz. Bakın burada iki bilet gereklidir diyor. Ücretsiz de belli bir bilet sınırlaması getirmiş. Premium oldukça bu biletleri alıp e, tekrar farklı farklı kitaplarınızı inceleme için gönderebiliyorsunuz. Şu an ben ücretsiz özelliğinden yararlanarak inceleme için gönderiyorum. İki biletimi de kullanıyorum. Benim kitabım Storybird tarafından incelendikten sonra artık herkes tarafından paylaşılacak. Evet, burada benim ismimi görüyorsunuz. Ee, bakın altta sanatçı yazıyor. Yani bu görselleri hazırlayan sanatçıyı görebiliyorsunuz. Ee, burada da işte kitabı okuyabiliyorsunuz. Kitabın üzerinde düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Bunu yazıcıya koyabiliyorsunuz ve P D F olarak indirebiliyorsunuz. Ee, kitabımız bu kadar ve bizim etkinliğimiz bitti arkadaşlar.
Evet, benim paylaşacaklarım bu kadardı. Dilerim siz de benim hazırladığım bu videoyu kullanarak Storybird üzerinden güzel hikaye kitapları hazırlayıp onları paylaşabilirsiniz. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.